Cumhuriyet Halk Partisi Çerkezköy İlçe Yönetimi, Kadın Kolları ve Gençlik Kolları, Tekirdağ Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü önünde basın açıklamasında bulundu. Açıklamada Tekirdağ il sınırları içinde 254 hektar büyüklüğünde 1. sınıf tarım arazisi üzerine yapılması planlanan PAKOP Plastik İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nin askıya çıkan çevre düzeni planına resmi itirazlarını yapmak üzere geldiklerini belirten Cumhuriyet Halk Partisi Çerkezköy Gençlik Kolları Yönetim Kurulu üyesi Aytekin Şahinkaya, tüm vatandaşlara karara itiraz etmek üzere davette bulundu.
Gençlik Kolları ve Kadın Kolları olarak Belediye Başkanımız Sayın Vahap Akay'ın başlatmış olduğu, çağrıda bulunmuş olduğu, ilimiz sınırları içerisinde 254 hektar büyüklüğünde birinci sınıf tarım arazisi üzerine yapılması planlanan PAKOP Plastik İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nin Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nde askıya çıkan çevre düzeni planına resmi itirazlarımızı yapmaya geldik. Mevcut organize sanayi bölgelerinde içinde doluluk oranı %40'ı bulmamışken ve planlı boş sanayi alanları varken Tekirdağ'da bu kadar çok mevcut sanayi alanını bırakıp birinci sınıf tarım arazisi üzerine yeni bir plastik iktisat organize sanayi bölgesi yaratmanın birkaç kişinin rantı dışında kimseye yararı yoktur. Bu anlayışla biz tüm vatandaşlarımızı Trakya'nın bağrına bu hançerin saplanmasına engel olmak için Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nde askıya çıkan planlara itiraz etmeye davet ediyoruz. Şimdi yazılı bir şekilde dilekçelerimizi içeriye takdim edeceğiz.